Şimdi buradan A K P döneminde son derece efendim alıştığımız, son derece alıştığımız bir başka ballı kaymaklı görev ataması haberine geçeceğiz. Efendim ee, biliyorsunuz zaten A K P döneminde efendim biz bu ballı kaymaklı atamalara, çift maaşlara, üç maaşlara, beş maaşlara falan alıştık. Yani bunu bize alıştırdılar. A K P normali diyoruz buna. Ee, bunun yeni adı A K P normali. Bizi için anormal. Zaten o yüzden A K P normali diyoruz. Ama A K P'liler için gayet normal. Ee, ne var ki bunda denilecek şeyler. Efendim bakın, Türkiye'nin dünyaya e, açılan markalarından bir tanesiydi Turkcell, biliyorsunuz. Tabii o, o Turkcell'in de e, içi boşaltıldı efendim. E, işte Rus ortak, Finlandiyalı ortak. Zaten Kara Mehmet tasfiye edildi. Çünkü A K P'nin istemediği, e, sermaye transferini gerçekleştirdiği bir e, sermaye sahibiydi. Bankası da gitti, e, Turkcell'i de gitti, medya grubu da gitti. Turkcell eninde sonunda öyle bir hale geldi ki efendim ne oldu? Varlık fonunun içerisine atıldı. Ve varlık fonu içerisindeki Turkcell'in efendim e, biz bir dönem mesela hatırlayın öğrendik işte bu Ordu Belediye Başkanlığı yapan eski e, A K P'nin e, bakanı neydi? Şu an aklıma gelmedi, lütfen sizler yazın. O mesela Turkcell'de yönetim kurulu üyeliği yapıyor. E, işte aylık kırk bin lira, otuz bin lira oradan maaş alıyor falan. Tam bir arpalık haline getirildi Turkcell efendim. Tam bir arpalık haline getirildi. Şimdi size niye Turkcell'i anlatıyoruz? Neden Turkcell'den giriş yaptık? Çünkü işte dedik ya, Turkcell bir arpalık haline getirildi. Ve bugün yine bakın müthiş bir ballı kaymaklı atama haberiyle Turkcell karşımıza geldi. Efendim Turkcell'in başına, genel müdürlüğüne kim getirildi? Ee, Ali Talha Koç. Maşallah efendim kendisine genç yaşında e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm efendim Ofisi'nin başına e, getirilmiş bir isim. Şimdi diyebilirsiniz ki ya baksanıza pırıl pırıl çocuk, gencecik, başarılı. E, demek ki bu işlerden de anlıyor. Bu dijital işlerden efendim, bu iletişimden falan da anlıyor. Bu işlerin başına getiriliyor. E, tabii diye düşünebilirsiniz. Mutlaka ki anlıyordur tabii ama e, demek ki bazı ailelerde doğunca e, hakikaten özellikle de böyle bu, bu aileler A K P'li ailelerse çok şanslı oluyorsunuz. Çok şanslı oluyorsunuz efendim. Şimdi çünkü efendim Ali Talha Koç'un mesela e, kız kardeşi kim? Efendim Zehra Zümrüt Selçuk. Yani efendim A K P'nin eski Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Ali Talha Koç.
şu anda Turkcell'in başına atandı. Daha önce e, sanırım iki görevi beraber yürütecek herhalde. Onunla ilgili bir açıklama yapılmadı. Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı, Cumhur, e, Cumhurbaşkanlığı onun başındaydı. Sayın eski bakan e, Zehra Zümrüt Selçuk, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler eski bakanımız. Şimdi bir de efendim bu Ali Talha Koç ve e, Sayın eski bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk'un babaları var. Atilla Koç. Ha, hatırladınız değil mi? Şimdi ekranlarınıza geldiği zaman hani böyle uyurdu böyle. E, elli yedinci hükümette efendim, ilk A K P hükümeti yanılmıyorsam elli, tabii elli yedinci hükümette e, kendisi Kültür ve Turizm Bakanıydı. Şimdi aileye bak. E, baba Kültür Turizm Bakanı, kızı Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı, diğer oğul Cumhurbaşkanlığı e, Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı, yanında Turkcell Genel Müdürü. Bir tane baktım şöyle, bir tane kızları var. Başka bir kız, o, kız, o kızcağıza daha bir şey vermemişler. E, büyük ihtimalle ailenin diğer ferdi olan o hanımefendiye de önümüzdeki süreçte bir şeyler gelir. Yani boşta bırakmazlar diye düşünüyorum. Böyle bütün ailecek e, gördüğünüz gibi A K P e, bu yerleştirmeleri yapıyor bu e, sayın eski bakanımızın ailesine. E, hatta bakanlarımızın, işte baba kız yan yana, ki eski bakan aynı zamanda, aynı zamanda baba kız, maşallah maşallah. Değil mi? Biliyorsunuz e, başka örnekleri de var bunun. Yani mesela işte burada videosunu da çektik. E, Kavakçı e, ailesi var biliyorsunuz. Bunlar kardeşler, o kızlar, danış, kimisi danışman, kimisi büyükelçi, kimisi e, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi falan, böyle ailecek her, her biri bir yerdeler efendim. E, mesela e, bir e, bakanımız vardı yine aile, e, Fatma Betül Sayan, Sayan Kaya mıydı adı? Bir bakar mısın? E, tam söyleyelim, yanlış söylemeyelim aman bakanımızın adını da. E, mesela onun da bütün sülalesini Fatma Betül Sayan Kaya değil mi? Böyle e, tabii unutulacak bir isim değil. Yanlış söylemeyiz, mümkün değil yani. Nasıl unuturuz yani? Onun da erkek kardeşi, e, efendim bütün o, o tam ailesine tam bakmıştı o ama. O, o bir müthiş bir örnek zaten. To, tam bakmıştı. Yani bütün aile bir yere e, mutlaka genel müdür, e, işte e, bakan yardımcısı falan böyle e, atanmışlardı. Ama müthiş böyle bir e, şey sistem kurmuştu. Ekosistem. Bu, bu bir A K P ekosistemi aynı zamanda. Yani aile sadece bir bireyle e, yetinilmiyor. Aile komple e, şey yapılıyor. İstihdam ediliyor. A K P, A K P tam zamanlı istihdam ediliyor. Baba, baba boş ver. Yani baba bittiği zaman tamam kızı, oğlu falan böyle devam ediyor süreç.